E, Türkiye'de meslek yüksek okullarından mezun yaklaşık e, yüz elliye yakın bölümden ayrı branşta beş milyon tekniker mevcut. Bu beş milyon tekniker arkadaşımıza e, her yıl beş yüz bin tekniker mezun olarak katılıyor. E, teknikerin anayasada sadece tanımı var. Tekniker e, tanımı yapılmış, görev ve yetki sorumlulukları belirlenmemiştir. E, Türkiye'de Teknikerler Odası'nın kurulması e, zorunlu hale gelmiştir artık. Çünkü beş milyon tekniker az bir rakam değildir. Bu e, yaklaşık her tekniker arkadaşımızın üç kişilik bir aileden oluştuğunu düşünürsek on beş milyon insanı ilgilendiren çok yüksek bir rakamdır. E, teknikerlerin bulundukları alanda e, sorunları, e, branşlarıyla ilgili çeşitli sıkıntıları mevcut. Bunlara örnek vermek gerekirse inşaat, e, harita, gıda, e, ziraat, makina, e, sağlık teknikeri gibi e, branşlardaki teknikerlerin önceden e, verilmiş yetkileri daha sonra çeşitli bahanelerle iptal edilmiş, elinden alınmış, kısıtlanmış, e, bu şekilde mağdur edilmiştir. E, daha yakın bir zamanda e, gıda teknikerleri aynı şekilde üç bine yakın gıda teknikeri e, görev ve yetkileri gıda mühendisleri tarafından e, yapılan bir takım çalışmalarla elinden alınmış. E, bu anlamda e, şunu söylemek istiyoruz. Aslında mühendisler teknikerlerin e, düşmanı değildir. Yanlış anlaşılmak istemiyoruz. E, tekniker de lise mezunu teknisyen ile e, mühendis arasında bir ara eleman değildir. Türkiye'deki iş gücünü yüklenmiş, Türkiye'de belli vasıflarla eğitim almış, aranan bir elemandır. Yaptığı işle Türkiye'deki iş gücünü e, ve her alanda Türkiye'nin e, çeşitli e, konularda e, Türkiye'nin aranan bir elemanıdır. Biz e, Trabzon Teknikerler Derneği olarak e, teknikerlerin sorunları e, ve oda olmalı, olması, Teknikerler Odası'nın kurulması ile ilgili gerekliliğiyle alakalı bir metni, yazıyı mektup olarak Sayın Cumhurbaşkanımıza ilettik. E, kendilerinden e, olumlu bir dönüş bekliyoruz. E, tekniker arkadaşlarımızın e, Kimliğine sahip çıkması, birlik beraberliğine katkıda bulunması gerekmektedir. Bu nasıl olacak? E, Türkiye'deki tüm tekniker arkadaşlarıma sesleniyorum buradan sizin vasıtanızla. Bulundukları ilde Teknikerler Derneği'ne mutlaka üye olmaları gerekiyor. Ee, üye olarak e, kendi kimliklerine sahip çıkarak e, birlik beraberliğimize de katkıda bulunurlar. E, biz e, Trabzon Teknikerler Derneği olarak Türkiye'deki beş milyon arkadaşımızın sorunlarını dile getirmeye ve buradaki binlerce tekniker arkadaşımızı birlik beraberlik içerisinde bir araya toplamaya gayret edeceğiz.
Şöyle diyebilir miyiz? E, teknikerler mühendislerin iş yükünü hafifletiyor diyebilir miyiz?
E, tabii ki e, teknikerler e, mühendisin iş yükünü hafifletiyor e, ve e, aranan bir eleman. Yani bulundukları her alanda, gıdada, teknolojide, üretimde, yani her alanda e, tekniker aranan bir elemandır. E, yani e, mühendise katkısı olur, mühendisin e, yükünü azaltıyor, doğrudur.
Burada bir rütbe kavgası asla olmuyor.
Kesinlikle bizim mühendislerle ilgili herhangi bir şeyimiz, e, o imza yetkisi var, bizim yok ama e, tabii ki teknikerlerin de en az mühendisler kadar, yani mühendislerin yardımcılığı kadar böyle bir yetkilendirilmesi, e, yasal zeminde odalarının kurulması, e, görev ve sorumluluklarının belirlenmesi konusunda mücadele ediyoruz. Amacımız budur yani.